Merhaba arkadaşlar. Sizi cici yavrularımızla tanıştırayım. Evet. Çok acıkmış. Aslında bir mama yedi.
Böyle bir biberon bitirdi.
Bir biberon bitirdi.
Allah.
Bu ikincisi değil mi?
Evet, yine yaptık. Boynu yiyor. Çok canavar.
<laughs> Bırakmak istemiyor.
Bırakmaz. <laughs> Bak aha, hiç tutmuyorum bak.
<laughs>
<laughs> Ay tamam, tuttum tuttum, yardımcı oluyorum hadi. Yok. He.
Bitirdi, bırakmak istemiyor. Ay.
Şimdi keyif yapıyor. Bak biberon tamamen bitti.
Ay, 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 ay. Evet, emek istiyor sadece.
Yine de bitme al, şey yapmıyor, hani vermek istemiyor.
Evet.
Çok canavar, aslan parçası.
Aa.
<laughs>
Evet. Cinsleri nedir bunlar?
Kamil olsun bunları.
Ha, Kamil. <clears throat> Erkek, hepsinin cinsi erkek mi?
Evet. Evet.
Bakalım buna. Bu şimdi senin adın ne olsun? Senin adın ne olsun? Ne olsun senin adın? Ha? Bak bu tekir. Ah, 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 gözlere bak, şunun gözlerine. Hii, şu sevimliliğe bak. Hey. Smoking.
Smoking de yukarı kaldı.
Smoking, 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 smoking. Bak bakalım.
Smoking gel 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 Smoking.
Smoking geziyor.
Gel, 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 gel. Şöyle koyalım, dur şunun yanına.
Bak.
Ha.
Smoking. Bak bakalım.
Smoking. Smoking. Al bak. Bak birazcık gözlerini görsünler.
Ay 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 güzellik. Gel bakayım gözüne bakalım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay.
Hı.
Evet. Kardeşler. Kardeşler bunlar.
Canavarlar bir yerde.
Evet. Bu kadar videomuz. Hadi bakalım.
Hepsini biberonla besledik bak.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bay bay de.
Bay bay deyin bakalım. Hey.
Gel bay bay de.
Hey. Hadi bakalım. Pek ciddi. <laughs> Pek ciddi.
Şunun ağzını burnunu sil hep çok kirlendi.
Evet.